Abiniz. Kim küfür etti?
Dikkat dikkat.
Abi kaçsana. Abi kaçsana.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Kafasına bir roket edecek, ne gülerim.
Yakar.
Ya sen malsın be, tamam mı? Beni elli kere Allah.
Çatırdattım. Burası.
Adam burada.
A'da biri var.
Bomba.
Dolduruyorum. Güldük eğlendik.
Tamam öldü öldü, o Reis öldürdü onu.
Ölme vakti.
Abi size gelecek.
Abi.
Spike taşıyıcımız düştü.
Tam bomba attığı zaman çıkıyor ya.
Aret oynuyor.
Spike A'da düştü.
Ananı sikeyim kaç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bunlar çok koordine. Biz hiç koordine oynamıyoruz.
Toprağa dön.
Bir şey değil mi sana?
Ya mermi dolduruyordum ya.
Adama bak, ben hadi çekeceğim ya.
Bu yarının son turu.
Sesini bir aldım adamın en son.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Abi sen YouTuber mısın? Var mıdır var mı?
E, sayılır.
Var mıdır var mı?
Arkadaşı, arkadaşı kayıp çıkarım ben de.
Teçhizat lazım.
Ben bir göstereyim abi, geri satayım istersen.
Sağ ol.
Bak.
At at.
yirmi beşinci hesap.
Teçhizat lazım.
Ben de. <laughs>
E, atayım mı ciddi istiyor musun?
Atma atma. Kaç abone var ki?
Abi arkadaşın kanal kaç yüz bini geçiktir. Kömürüm var, istiyor musun?
İyi.
Kömür var.
İyi, çok iyi. Orada biri var sanki. Benim de kanalım var eskisi.
Buka bir ya. Buka garanti bir oynuyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike B'de düştü.
Oğlum bu hep bana denk geliyor ya.
Spike aldım. Ah!
Bak geliyor. İlk elim. İğrenç oynuyorum, kusura bakmayın.
Yük kalmadı ki.
Söylemeyeceğim.
Ah! Spike ben.
Yük kalmadı ki.
Çekilin yolumdan.
Tamam yaz, yaz overdose V D yaz. Overdose V D yaz abi. Cross'la ondan al.
Ah! Ah! Ultim hazır.
Yo cidden overdose V D yaz.
Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
Ciddi mi?
Ah! Dolduruyorum. Vay! İyi ki ölmedim ya.
Overdose V D yaz hadi. Chat'e de yazıyorum.
V D mi V L mi?
Taraf değiştiriliyor.
Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz? Bir tek bana mı öyle geliyor?
Al.
Okey.
Abi. yüz elli dört bin abone.
He.
O musun sen?
Ben dedim. Ben dedim.
Orada.
Arkadaşın kanalı ben dedim yani.
O, oha. Atacağım mı atacağım mı videoyu?
Ne editlerse atar ya.
Atsana abi, bakmak istiyorum, merak ettim valla.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Aa, side stack. Abi. Gelmez dedim, vuramaz dedim.
Sesin çok benziyor lan harbiden. Yoksa bana mı öyle geliyor şimdi öğrendiğim için? Senin kanalın mı arkadaşının kanalı mı?
Ha, arkadaşı kanalı ya.
Ha.
Maç üzerinden tanıştım.
Spike yerleştirildi.
Edo maçıydı. Abi Jet'e trick, Jet'e trick play oynamak lazım ya. Jet'i tek sıkıştırmak lazım site'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok oğlum, Jet short'tan hızlı fast oynuyor. Sonra short'un şu arka stair tarafına dönüyor. Şuradan T P'den ses aldığı zaman da direkt hamam tarafına oynuyor abi.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Onu vursak tur bize zaten.
Var mı söyle senin konuştuğun bir tane video böyle?
Benim konuştuğum yok abi. Ben genelde konuşmuyorum.
Ya abi konuşuyorsun sesin gitmiyor mu?
Ed- editlerde editlerde konuşmuyorum ben.
Onu nasıl yapıyor peki söylesene.
Abi ben konuşmuyorum. Edit yaptığım zaman da ona vuruşları yolluyorum sadece, o kadar.
Ha.
Elim terledi bak konuşurken ya.
Sesin oraya gitmiyor yani. Onu ben de yapabiliyorum ya tamam.
Bak.
Nereden çekiyorsun videoyu peki?
O B S Play.
Okey tamam ben de oradan çekiyorum. Lan yanlış yerdeyim. Çok fena şey oldu lag oldu var. Adamın dibinde ben orada şey yapmaya çalışıyorum.
Birden fazla düşman. Dolduruyorum.
Normalde ben ta içerideymişim.
Körüm. Jet bekliyorum. Jet arka oynuyor.
Dolduruyorum.
Hop, onun paranoyadan kaçındı.
Dolduruyorum.
Omen T P atacak yer. Hemen şöyle arkayı sızalım.
Bu arada arkada var ha. B'den arkada var sanki.
Ben de buradan arka sızıyorum abi.
Sız.
Dın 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 dın. Dın.
Kaç kilin var? Bu maç.
on beş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öyle değil ya. Neyse dur bakacağız.
Spike yerleştirildi.
Arkanda yamacı var. Tamam solda Sage var. Sağda pardon.
Ah!
Abi R S'i var ki.
Beşli bela.
Strafe movement atmaya çalışsam desem R S havada üç mermi tutursa ben zaten gidiyorum.
Bizde bu iş.
Hareket etmem zaten yavaşladım.
Diyen kişi tur, turların başında A F K'ydı abi.
Hiç senden bahsetti mi o?
Bilmiyorum, bahsetmiştir yani. Bahsetmemiş de olabilir, bilmiyorum.
Teçhizat lazım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Sen bence peek al. Sen düşersen olmadı ben senin silahını alayım.
Abi şey var.
Ne yaptın böyle bir şey ya? Al şunu o zaman.
O Madara'nın silahı ne?
Hmm, direkt gördüm abi.
Bas kaç. Abi. Öl artık. Öl artık. Bu Jett niye ölmüyor?
Spike yerleştirildi.
Gözlerini kapatalım.
Bir düşman kaldı.
Fena oynuyorsun.
Oynayayım mı illa? Evet, duşunu demekten nefret ediyorum ya.
Abi senin Cross'a keşke oynayabilsem ya.
İş.
Vallahi çok oynayasım geliyor ama.
Abi rakip, rakip jet plat abi. Rakip jet plat.
Evet.
Ciddiyet mi istedin? Al sana
Yok.
Bizim bizim Sage'de de Radiant uğurluğu var.
ciddiyet.
Sanki yanlış hatırlamıyorsam.
Kenara çekilin de hocanız göstersin. Hop yukarı.
Abi şaka mısın sen? İki kişi böyle yan yana bekliyorlar. Biri Phantom, biri Ares.
Bomba!
Senin Cross oynuyorum.
Okey, seni izliyorum. Benim cross oynuyor. Ben şu anki hesapım cross'ta. Bomba at.
Bir düşman kaldı.
Phantom'a.
Spike A'da düştü.
Vandal da olur abi.
Alamadım ki çaldı.
Spike A'da görüldü.
Sanki da boş ver oğlum.
Dolduruyorum. Yük kalmadı.
Shift oynuyor ya. B açıldı yüksek ihtimalle. Bir hamamda beklesin. A F K değil. Olabilir. Şüphelendim.
A F K. A F K git vur.
Hadi biraz hareket.
A F K olduğuna yemin edebilirim.
Sage'in gözündeyim değilse
A F K.
Aa dur lan ben geçmişim. Yok lan geçmemişim.
Hmm.
Çanta yolda.
Sage bu kill yarışı lafı mıydı?
Çanta yolda.
Ayak uydurun gençler.
Bir, öyle bir his aldım.
Gel al bunu. Sen istedin.
Yo ben O P oynuyorum. Okey.
O P ben oynarım.
Yanında, yanında short şey promosyon.
Var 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 var. Short'ı hiç eksik etmem. Herkes diyor ki
Şu an on sekizi ona altı şu an.
niye short'ı alıyorsun Vandal'ın yanında, deli misin diyorlar. Bilme adam girince ondan alamıyorum.
Abi yakın mesafedeki en iyi silah.
He ya.
Abi çok fazla ses geliyor yoksa şöyle mi? Ağzıma böyle sokayım mı mikrofonu? Onu mu istiyor?
Doğru diyor adam. Ben yükselttim sesini senin.
Çanta yolda.
Uzak olsa da yani sorun.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Yanlışlıkla mı gitti?
Yok.
Silah var.
Spike B'de düştü.
Vandal aldım sana. Çiçekli bir vandal.
Bomba! Spike B'de. Kabus bitti.
Fena fena kuruyor.
Abi C T bekliyor ya.
Tamam alacağız sakin.
One tap deneme.
Bir düşman kaldı.
Sağ ol biraz.
One tap deneme dediğim herkes vuruyor, one tap atıyor.
A F K O.
Son otuz saniye.
Vermem lazım.
Git vur. Abi vurma sebebim.
Ama sırt şeyini alsaydın keşke.
Emin misin?
Eminim fark etmez o. Sen, senin gönlün hangisini istiyorsa onu oyna.
Ben vurayım mı? Ben vurayım mı? Sırf şey bir şey lazım. Ya bu manyak
Abi git tamam T P'den.
Son on saniye.
deli bir şeyler yani.
Yok alırsın. Uzakta.
Alamam da yani.
Bitiriş geldi yine.
Baksana oğlum. Bir şey diyeyim, şey mi bug mı oluyor arada bir yoksa ben mi yanlış oluyorum?
Rüzgar, yolu göster.
Böyle vurmuyor falan bir şeyler oluyor.
Yo o şey Unreal Engine beşe ilk geçildiği zamanlar oluyordu, o fixlendi ya yüksek ihtimalle.
Ha.
Abi Guardian mı oynasam?
Al ben de atayım, ben sana gardiyanı ver.
Okey.
Sen normal şeyin ne?
Rank mı? Ya benim Immortal da Overdose zaten Radiant, onu biliyorsunuz.
Bir şey diyeceğim. Hiçbir onun hesabında girmiyorsun.
Güldük eğlendik.
Çünkü
Ölme vakti.
Yok.
yani skin yok.
Abi koşa koşa geliyor abi. Koşa koşa one tap at zaten değil mi?
Bomba!
üç seviye adam.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Olmadı replay de ben bu Phoenix, rakip Phoenix'i izleyeyim ya.
Ya, eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Abi ciddi misin? Nasıl?
Onu sıyırdım bir şey mi?
Spike A'da düştü.
Onu sıyırdı.
Harbi oğlum o nasıl oldu?
Ne görecekler ki?
Replay ile bakarız ona.
Nasıl ölmedi o Phoenix?
Ona replay ile bakarız.
Bir düşman kaldı.
Eşek vandal. Helal la.
Abi bir şey diyeceğim.
Evet.
Denk gelmiyorum böyle senin gibi kişilere.
Hı.
O yüzden arkadaş ekleyebilir miyim?
Son sayı.
Oynamasak da.
Bunu da alalım.
Fark etmez ya, oynarız.
Sonra içmeye gidiyoruz bak.
Gruba da atıyorsun, ben bir maç daha atacağım zaten.
Tamam.
Yeniliyorsan on iki altı abi. Turların yüzde doksan ikisini ben kazandırttım zaten.
Gruba gelme, gruba gel.
Selamın.
Gruptan çıktım bilerek. Tamam baba. Bilerek çıktım.
E, grup fark etmez ya bana.
Nefesim şey oluyor. O yüzden nefesim geliyor.
Ha. Niye abi? Niye öyle bir şey oluyor?
Vallahi ben de bilmiyorum ki. Uzaklaştırınca az sesim geliyor.
Izdıraba gerek yok.
O yüzden böyle değişik mikrofon falan.
Ultim hazır. A'da düşman görüldü.
Gözlere dikkat.
Evet abi, herkesi kör etmelik.
Göremeyeceksiniz. A'da düşman görüldü. Spike A'da düştü.
Oo, mermisi de bitmiyor.
Bir düşman kaldı.
Yavaşsın.
Bir kill alsaydım ya.
Spike.
Salmayacağım. A F K, A F K'da değil, salmayacağım da.
A F K değil de sonra. Abi otuz beş.
Aa,
Salmadım, G G abi.
Savunucular kazandı.
Abi G G yani.
siz buna savaş mı diyorsunuz?
Bunu da bu kadar diyorum abi.
Evet arkadaşlar. Bay bay.